Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit. Creed Wild Rift kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda midde Evelyn oynayacağız. Orta koridor veya üst koridorda oynayabilirsiniz. Şu an aşırı derecede güçlü.
Yaşayın.
Karşımda sanırım Akali var. Yeni sezon başlamak üzere. Başlamadan önce şu güçlü karakterle bir video çekeyim dedim.
Ben de
Şu an arkadaşlar bu lanet Evelyn her yerde çok güçlü. Hem orta koridorda hem üst koridorda bayağı güçlü. Bunun sebebi şu Q'sunun yani ilk yeteneğini bu kadar uzun atması ve sürekli cooldown'un dönmesi.
sonra kendine batma.
Rünlerden yenilmez girdim. Şimdi size gösteremiyorum ama yenilmez aldım işte. Bir alttakini en üstteki şeyden aldım. En alttan da yetenek hızı falan aldım. Yani böyle oynayacağız. Bunun amacı koridoru çok hızlı pushluyor. O yüzden güçlü zaten. Kim olursa olsun karşısında oynayabilirsiniz. Yeni sezonda oynamak için en ideal rün olduğunu, şampiyon olduğunu düşünüyorum. Yani lig atlamak istiyorsan şu kesinlikle abicim al oyna Evelynn'e. 5. seviyeye kadar koridorda sürekli ittireceğiz. Daha sonrasında ise aşağı yukarı falan gideceğiz, takılacağız. Şu an normal oyundayız. Takımda 2 zümrüt 2 plat var. Ben platım. <laughs> Öyle arkadaşlar. Bir de editsiz bir video olacak. Yani oynayışımı tam anlamıyla göreceksiniz diyebilirim yani. Bu çocuğu şimdi bir kalpleyeceğiz. Ateşlendi kardeşim.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Selamun aleyküm.
Hem de nasıl?
Vallahi hiç umurumda olmadı. Aa, adama işaretlemediğim için Hezo'ya bak gel. Bence çok büyük bir problem değil. Yani canı azalırsa direkt tekleyeceğim ama şuradan şampiyonu seçmemiz gerekiyor sanırım.
Acıyı tatmadan beni sevmelerini nasıl bilecekler?
Sanırım değil öyle. Şimdi bir anda W verip şöyle ah, E'yi basamadım yoksa ölürdü. E'yi bastım belki gördüyseniz flash'tan sonra da maalesef ki işaretlemedi ya. Biraz agresif oynayayım. Aa, dedim.
Yürümeyenler ilişki demek.
Tamam, en azından kanonu aldırmadık. Bu adam base'e giderse bunu hızlı bir şekilde ittireceğiz. Hatta size şöyle bir şey diyeyim.
Çığlıkları alayım.
Ben level atladıktan sonra direkt aşağıya Roam'a da çıkabilirim. Tabi atlarsam. Şimdilik base atalım.
Ne zaman çekip gideceğini bilmiyorum.
Yani koridorda kazanıyor arkadaşlar. Akali'yi de keserdim ama ligi de yüksek herhalde. Akıllı birazcık, ölmek istemedi bana. Şuradan hareket hızını çektim. O eşyada biraz hareket hızı olması lazım.
Geçiyor.
Hemen gidelim aşağı doğru. Şimdi 5. seviyeyiz. Aşağıya gank atacağız. Bu arada size ligler hakkında bilgi vereyim. Hangi ligden başlayacağınızı falan bilmiyor olabilirsiniz. Bot bilerek gank falan yerse çok iyi olur. Çünkü Akali'yi birebir de alamam artık.
Acıyı tatmadan
Şöyle yavaştan girdim. Görünmez olduğum için beni... Aa, çok güzel. Ben garanti kill olsun diye ultiyi de çaktım ama adam flash atabilirdi kafasında. Ama hiç sıkıntı yok. Şurada görünmez görünmez gideceğiz şimdi. Güzel. Akali ne yapıyor?
sevgim acıtır.
Akali'yi tutmamız lazım arkadaşlar. Çıkıyorsa gelsin. Şöyle ayartacağız kendisini. Flash'ı da yok zaten. Çünkü yukarıda aldık. Çok güzel. Onu da belki biraz takip edeceğim. Bir tane vursalar yeterli.
Çok güzel, onu da aldık. Şunu ayartayım. Tamam, o gelemeyecek. Abi çok iyi ya. Daha hani yani hasarı da çok yüksek. Alacağım eşya dizilimi de beraber görürsünüz. Yenilmez girdiğim için vurdukça hasar, yani APM artıyor.
Çekip gelecek.
Aynı zamanda şimdi maske eşyasını alacağız. Yani saniyede bir %2 hasar kazanacağım maske eşyasıyla.
Sen.
%10'a kadar çıkıyor. %10 fazla hasar vuruyorsun. Şu an aldığım eşyada zaten bunun sayesinde canı az olanlara fazla vuruyorsun. Yani fazla fazla hasar vuruyorsun. Çok güzel eşya. Bu çocuğun da tek aklını alırız diye düşünüyorum.
Acıyı tatmadan zevkini
Minyonları almayı unutmayın bu arada. Gank atacağım diye Evelynn'de. Onu da söyleyeyim. Yoksa sıkıntı oluyor. Yani XP'de geri düşüyorsunuz. Bu çocuğu isterse öperiz abi. İstemezse öpmeyiz. Çok basit. Ama size şunu diyeyim. Her zaman amacınız hızlıca ittirip çıkmak olsun koridordan.
Dikkat et tatlım. Dikenleri.
Çok fazla bir amacım yok. Yani amacımız bu çocuğu kesmek değil. Hemen aşağı iniyorum. Çok iyi bu arada ya. Ultim geldi, direkt gideceğim. Aha, abimden bir mesaj. Uyku modunu almayı unuttuk. Hemen geldik. Orianna mı Jhin mi? Bir saniye abicim.
Yüzünü açan o güllere dikkat et.
Bir saniye abicim.
Sonra dikenleri batmasın.
Yani bu çocukları nasıl darlarız bilmiyorum ama çok güzel bir kill. Ultimi harcamadan. Şimdi ultimi harcayıp Jhin'i ya da Akali'yi keseriz. Dur bakayım.
Yürümeyenler yaşar.
Abi maske eşyasını alınca gücünü bir görün de siz bir anlayın benim demek istediklerimi. Çok güzel. Ona da geliyorum. Ona flash'la takip edebilirim bu arada eğer ister. Ha, çok geriye gitmiş. Tamam, geri çıkalım.
Yüzünü açan o güllere dikkat et.
Maviyi alamadık.
Sonra dikenleri
Çok da istemedik. Hemen midi ittireceğim. Bu arada boş vaktinizde midi falan ittirin. Ya ben şöyle bir sıkıntı çektim ya. Bu Evelynn'in 3. oynayışı falan midde.
Gözyaşları nereden?
Çok fazla gank atmaya çalıştığım için maalesef ki XP'de geri düştüm. O yüzden buna şey yapmayın yani.
Eskiden yalnızca acı içiyordum.
Ben topa gidiyorum. <clears throat> Geldim. Tehlike. Akali de birebir de kesilmiyor. Görünmezliği falan var ya. Yani 3. yeteneği de geri savuruyor falan. Sıkıntı yani. Ben şurada sana gank atacağım.
Acıyı tatmadan zevkini deneyimlemesini
Ama sanki çok korkuyor. Biz yine de sana bir dive girişiminde olacağız. Sana öyle söyleyeyim yani. Ultiyi her türlü kulenin hasarından çıkmak için atacaktım. Ama adama çok fazla vurduk. Öldü. Gank'ten sonra da kuleyi almaya çalışalım diyeceğim. Ben çıkayım, sanki alamayacağız burayı.
sevgiye başlıyor.
Akali de bota inmiş.
Şimdi.
Tamam, burayı bu adam alır. Ben base atıyorum.
Ama yani Evelynn oynayışı şu şekilde. Bir, hızlıca mid'i ittir. Hemen level atla. İki, mid'de istersen bu kadar ittirmişken kill alabilirsin. Şurada maskemizi alalım. Kesinlikle bu maskeyi almanız lazım yani. Çizme de kafanıza göre yani. Ben cooldown çizmesi aldım ulti için. Hızlı gelsin.
Dikkat et.
Bir, koridoru hızlı itiyorsunuz.
Sonra
Hemen ormana yardım edebilirsiniz. İttirip roam atabilirsiniz. İki, midde çok uzak menzil attığınız için adamı da kesebilirsiniz. Üçüncü önemli şey de işte hani roam attığınızda ister jungle'ı ister işte koridorlara roam attıktan sonra kuleleri açıp öne geçmek arkadaşlar.
gözyaşları
Bu haritada kuleleri açmak, bu oyunda kuleleri açmak çok önemli. Şöyle önemli. Yani harita kontrolünü sağlamak size oyun kazandırıyor. Şimdi bota ineceğim mesela. Ama botu sanki ultim olmadan kesemem. Yine de deneyeceğiz. En kötü çocuğun C'ini falan alırız yani.
Yaptıkça beni sevmeye başlıyorlar. Hem de ne sevgi.
Tamam, bunun C'ini aldık. Şuraya bir totem atacağım. Gelebilirler. Bir kalbi sana bıraktım. Tamam. Çıktım abi. Stun'ı yedikten sonra ölmek istemiyorum. Tamamdır. Bu arada ultim geldi. Bu canla kesemeyebilirim ama şuradaki şeyi alayım. Bu arada 3. oyunu falan harbi yeteri kadar iyi oynuyorum. Ya bu şampiyonu sürekli olarak oynasanız ya çok ciddi söylüyorum aşırı lig atlarsınız yani. Burada Camille'e bir ayartma yapacağım. Keseriz çünkü.
Benim sevgim acıtır.
Aa kardeşim benim ya. O flash'ı gerçekten o yöne doğru mu attın ya? Ben alıp öleceğim. Kulenin menzilinden çıktığımı sanıyordum da çıkmamışım. Aga be. Çok da sıkıntı değil ama şuna ön sipariş ver. Ya çıksam o adamı alıp da çıkardım. Canımın hepsini kule aldı yani. Şurada 1190 kuleden hasar almışım. Çok iyi ya. Ben bu arada şöyle bir muhabbet döndü. Doh'la beraber oyun oynuyorduk. Dedi ki kanka ben mid Evelyn alacağım falan. Baktık çok iyi oynuyor. Çok aşırı oynamamasına rağmen çok güçlü bir de. Dedim oğlum çok güçlüymüş bu da oynanır falan. O sürekli oynamaya başladı.
Dikenleri.
Sonra ben de sürekli oynamaya başladım bir anda. Şimdi de videosunu yapayım dedim. Midfizz videosu falan da yapacağım. Yeni sezonda bakalım ilk kasacağız. Onun da bir seri halinde bir şeyler yapacağım size söyleyeyim. Aynı zamanda Tolga'nın videosunu gördüm. Bizim Tolgzilla. O da bizden zaten. Sıkıntı yani edecek birisi değil zaten kendisi. Ahbaptır aynı zamanda bizim. Ona da bir video çekeceğiz de daha çekemedik bakalım. Denk gelirse çekelim.
Peki.
2 gündür de video gelmiyor. Hani ben de birazcık şey oldum. Ben video atarım düzenli bir şekilde genelde. Biraz kötü hissettim. O yüzden bu videoyu sizin için hemen çekiyorum. Normal oyun ama ligler yüksek. Onu da son bir kez söyleyeyim.
Kanka sen neredesin? Gözünü seveyim, neredesin yani? Neredesin yani? Şu kili artık ultiyle alayım. 800 koydu baba. Aa, ben... Ne oluyor lan? Kalbimi sana bıraktım. Bu kalbi herkese vermem kardeşim. Eyvallah. Hayvan gibi kasacağız. Abilerim bitmiyor. İki abim bir de ablam var bu arada. Telefonu uyku moduna almadım. Yani. Rahatsız etme moduna almadım o yüzden böyle. Bu arada ejderi alabiliriz. Kesinlikle. Şunu da alayım. Kalp patladığında daha fazla vuruyor orman kamplarına. Hezo seni. Aldı benim şeyi. Aa, takımın yardıma ihtiyacı var diyecektim de neyse. Bu ejderler çok önemli ya. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu videoyu hala izliyorsanız ve keyif alıyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir tık yorgunum, umarım hissettirmemişimdir. Bütün gün dışarıdaydım, işlerimi hallediyorum. Kime attık kalbi? Ulan kalbi gittik, kime attık? Oha, takip ettim. Tamamdır, onu aldım abi. Ona da yaklaşırsam ulti atarım diyecektim. Kalbimi kurbağaya kaptırdım. Bay bay. Kaçmak istiyorum. Kalbimi bu sefer Orianna'ya bırakıyorum abi. Orianna. Bam! Kafada. Oğlum çok vuruyor lan. Bir komboda tekliyor zaten. Q'sunu da yani ilk yeteneği de bir saniyede bir atıyorum. Harbiden çok güçlü ya. Dediğim gibi. Şimdi Rabadon alacağız. Fantazi arıyorsanız şu eşyayı alabilirsiniz. Bunun sayesinde ultiniz daha hızlı geliyor. Normalde Rabadon almam lazım. Daha fazla ulti atmak için aldım. Hadi bakalım. Normalde Rabadon, işte Lich Boğan, Morello falan alınıyor. Ama bunu da tercih meselesi. Ben öylesine gördüm aldım. Maç biter şimdi zaten. Fena olur ha. Ultimi kullandım. Bayağı bir düşürelim bakalım. Zaten ulti tek atıyor anasını. 2K falan vuruyor. Ha, şeyden bahsetmedim, özür dilerim, hemen bahsedeyim. Ligleriniz ne olacak? Altın 1 ve 6'ysanız arkadaşlar, yani altın 1 ve altındaki lige sahipseniz liginiz aynı kalıyor. Altın 1'in üstündeki herkes 2 kademe düşürüyor. Plat 4'seniz altın 1'e düşüyor. Eğer ki kalbimi alırsan bana düşersin. Bunu kesemeyebiliriz arkadaşlar da. Aa, tek atacak. Aynen.
Gözüne batmasın.
Aa! Onu yemeyeceğim. Eğer beni takip eden... Abi bir dakika. Aa! Buru önemli falan. Mesajda ne yazdığını merak ettim şimdi. Abicim önemli de canım benim. Yani videodayım.
Yüzünden o gözüne dikkat et.
Şöyle beni rahatsız etmeme moduna alayım. Akali sana sinirliyim, bunu bil. Sana direkt yükselebilirim yani. Yani burada içlerine dalmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Ah, şöyle biraz hareket hızı kastım. Görünmez görünmez şu köşeden gelsem.
Bak şimdi. Şunu ultiyle alıp buna yanlışlıkla buna verdiğimin farkındayım. Ultiyi geliştirebilirdim ama şunu bir tanklarsan bir hit. Tamamdır, ölmedim. Acele olsun diye ulti ikinci yeteneği geliştirdim. Fark edemedim. Hemen 14'e kasmalıyım. Ultiyi geliştirmek istiyorum. Acil. Lee Sin bana sal. Sanki bana lazım ya. Sen adamsın.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Hemen 14 olmam gerekiyor. Yanlış geliştirdim. Ama adam nasıl saldı anlamadım yani. Eli bir bağımız da yok adamla. Tamamdır. 14 için bir şeyler arıyorum. Bunu da alabilirim. Hiç sıkıntı yok. Okey. Bu arada Jhin bizden. Jhin'i tanıyorum. Benim arkadaşım o.
Her ilişki yeni bir ceset demek.
Buradan Serkan kardeşime selamlar. Aleykümselam. Tamam 14 olmazsam içim rahat olmayacaktı çünkü. Tamam. Hadi 14'ü ver artık bana ya.
Canını yakayım.
Tamam, zaman içerisinde olurum. Topa doğru gidiyorum.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Jhin. Her yere mayın atmışsın kardeş. 14. Kalbi bıraktık. Kimse geri dönüş atmıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ben buradan içeri giriş yapıyorum kardeş. Selamun aleyküm. Orianna ölmek istiyor gibi. Buradan bir giriş yapmamız lazım arkadaşlar. Seri. Ne diyorsunuz? Ya Garen. Kardeşim o sustur ne? Rabadon'u aldım bu arada. Ve artık bir Zhonya lazım. Zhonya kendini istetiyor yani. Şimdi Morello. Lich Bane güzel oluyor. Çünkü yapıştığın adama düz vuruş atınca hayvan gibi vuruyor. Morello ve Lich Bane alınıyor genelde. Devam edelim. Ya bu arada oyunun sonunda biraz leşledik. Ama işte o da adamlar çok toplu kule altı duruyor. Ne yapalım ki abi? Hepsinde de bir CC var yani. Ve adamların ligleri kötü değildir. Maç sonu da bakabiliriz. Ara sezon diye böyle oynadık ama normalde bizim takımda bile 2 zümrüt, 2 plat vardı. Yani liginiz yüksekse normal oyunda da yüksek eşleşmelerde oynuyorsunuz.
Acıtır.
Öyle bir sistem. Şimdi devam edelim abi. Ya siz o kadar korkak heriflersiniz ki yaklaşmıyorsunuzdur. Şunu yaklaştırayım mikrofonu biraz. Karşı taraf gerçekten hiç yaklaşmıyor yani.
Zevkin değerini bilecekler.
Hiç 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 yaklaşmıyor yani. Kardeşim kalbimi sana bırakıyorum. Sen nereye gidiyorsun anlamadım.
Aa! Ulan erkenden basamadım. Neyse, bir kill bir kill'dir. Eyvallah kardeş. Ya oynadıkça elim daha fazla alışır diye düşünüyorum bu şampide. Ayartamadık adamı. Kardeşim aşağıda bir olay varmış. Olay yeri incelemeye de genelde ben bakarım. Gel.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Sen ölmüyorsun. Al şu Ignite'ı lan. Oha. Slow yemek ister misin yakışıklı? Gel buraya. Bak düzgün oynadım mı nasıl hepsini kesiyorum. Ben biraz yanlış oynadım öldüğüm yerde de.
Biraz acı yetiyordu.
Şarjım da her zamanki gibi az anasını satayım. Gel. Sana tek atayım da bir kendine gel. C'ini bir ver bize. Aa!
Bye bye.
Oğlum ben bu telefonu fırlatmamalıyım. Bozacağım. Pardon. Geliyorum. Bekle. E'yi nasıl en arkaya attım bilmiyorum. Full eşya dizilimine ulaştık arkadaşlar. Sol üstten eşya dizilimini kaptınız. Devam edelim. Bu arada ben de yani alıp da 20-30 kere Evelyn oynamadım yani. Bu 3. 4. oyunum. O yüzden bazıları geliyor ya abi sen oynama ya. Öyle oynanır. Tövbe tövbe. Yavaşlatma atalım dedik ama kalbi hemen patlatırsanız yavaşlatıyor. Sıkıntı yok abi, ben oynadıktan sonra zaten yok ediş moduna da geçerim. Her moda geçerim yani.
Yüzünü açar.
Adamlar o kadar kaçıyor ki ya kule altında oynadıkları için ben ölüyorum. Görünmezim ben. Ben normalde adamlar koridorlardayken koridoru yok etme adına gelirim, gel. Seni de yok etme adına içine flash atacağım yani. Bu sefer ultiyi hak ettin kardeşim. Zhonya'yı basamasak da. Ama bu oyun içerisinde basamadık. Her neyse arkadaşlar. Seriden maçı bitireceğiz. Dediğim gibi normal oyundu. Hemen maç sonu istatistiklerini de sizlere göstermek istiyorum. Çok seriden karşının ligini de merak ettiğim için bakacağım. MVP'yi herkese verdim abi. Ben çok öldüğüm için vermedi. Ama iyi bir hasar vurmuşum. Ölmesem daha fazla yapardım. Şu Pezocanların liglerine bakalım. Seriden merak ettim. Daha sonra da kapatacağım. Pezocanların ligleri Orianna Zümrüt 4, Plat 4, Altın 1, Plat 4, Plat 3. Bizde de iki tane Zümrüt vardı. Dediğim gibi arkadaşlar dereceli de oynamış. Bak 14 6 4, 13 8 7. Bunda da MVP almışım. Yani oynadım. Bu üçüncü oyun çok da güzel, eğlenceli. Siz de oynayın. Harbiden yeni sezonda böyle hani ben 3 oyun attım. Ya atın bir 10-20 oyun, hayvan gibi oynarsınız. Nerflenmeden oynayın. Sizlere önerimdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Daha canlı, daha enerjik bir şekilde görüşmek üzere. Bay bay.